Güvercin Ordusu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımızı aktifleştirmeye başladık. İlk videomuzu da aldığımız malzeme üzerine tanıtmak istedim. Herkese iyi akşamlar diyerek başlıyorum. Şimdi bir kümesin olmazsa olmazı yemdir. Tabii kuşun yiyeceği yem çok önemli. Niye diye sorarsanız alacağı vitamin, mineral, yani yumurtanın oluşumu olsun, ne bileyim hani yavrunun büyümesi olsun, yavruya kusarken ki hal olsun, yağlanma olsun, yani bunlar çok önemli yem seçiminde. Benim yem seçimim karışık yem. Neden karışık yem aldım? Çünkü uzun yıllardır hep güvercinlerime karışık yem veririm. Buğdaysız. Neden diye sorarsanız bunun içinde kenevir var, mısır var. Yani kenevir kuşu biraz daha kızgınlaştırır. Yani kızgınlaşmaya yakın kuşlarınız varsa kenevirli yemi tavsiye ederim. Çünkü genç kuşlarda, hani geç ötmeye başlayan özellikle ekelerde karışık yem, kenevirli yem çok faydalı oluyor. Benim tercih etmem sebeplerinden işte bunlar. Bir de mısır. Mısır kuşu yağlandırır. Özellikle kışın. Bunu çok aşırı vermek çok iyi değil ama seviyeli bir şekilde verecek. Mısırı çok vermek iyi değil yani. Kuş hantallaşırsa, eğer bu kuş ise Mardinse o kuşu hantallaşırsa biraz zor şey yaparsın yani, nefeslendirirsin. Ondan sonra başka şöyle bir salça kutusu ayarladım. Neden diye sorarsan salça kutusuna yemi koyduğum zaman çok güzel ses yapar. Yani kuşları mesela örnek göstereyim. Az bir şey koydum mesela. Bu sese alıştıracağım kuşları. Yani eğitirken kuşlarımı bu sese karşı eğiteceğim. Yani bu sesi duyduklarında o kuş anlayacak yani burada bana bir yemek var diye. O yüzden bunu tercih ettim. Size de tavsiye ederim. Çünkü genelde kuşların çoğu özellikle dönüş kuşu besleyenler çok kullanıyor bunu. Dönek olsun, kelebek olsun, dolapçı olsun. Bu tarz ırk besleyenler genelde salça kutusunda yemi sesini o şekilde veriyorlar. Şöyle bir yemliğimiz var. Tahminimce boyu 1 metre. Yeterli mi? Yeterli yani. Kümesinize göre, kuş sayınıza göre bunu tabii küçüğünü alabilirsiniz, büyüğünü alabilirsiniz ya da iki tane alabilirsiniz. Bu size kalmış. Şöyle de bir yemliğimiz var. Sert bir plastikten yapılmış. Sanırsam 5 litrelik mi? Evet, 5 litrelik. 5 litrelik bir su kabı.
Bunu tercih etmemi normalde başka küçükleri de vardı ama bunu içine karışım atmak için de kullanmak istiyorum bunu genelde kuşlara. Sarımsak suyu olsun, herhangi bir sirke suyu olsun. Bunlar gerçekten faydası var kuşlar için, çok önemli. Bunları da kullanmak için şey yapacağım. Yarın da arkadaşlar kümesin videosunu çekmek istiyorum. Şu an içinde kuşlarım yok. Neden diye sorarsanız kümesi daha bugün yeni indirdim ve kanalı daha yeni kurdum. Öyle söyleyeyim. Yani şu an her şeyin acemisiyim yani. Eğer kusurum olursa affola. Eleştirebilirsiniz tabii. Her konuda eleştirme açığım. Eksiklerim olursa lütfen eksiklerimi de söyleyin. Hani şunu da yapabilirdiniz, bunu da yapabilirdiniz diye söyleyebilirsiniz. Yani ne bileyim hani konu başlığı olur, şu konu başlığını işte diyebilirsiniz. Bak ben bu tarz şeylere çok önem veriyorum ve çok da sevinirim yani bu tarz öneri alırsam. Şimdilik şu hemen gerçi şeyin fiyatından bahsedeyim. Bu 10 kiloluk almıştım ben karışık yemi. 10 kiloluğuna 60 lira falan vermiştim. Yani buğday da 40-45 liradır diye düşünüyorum yani 10 kiloluk buğday. Ama 10 lira 15 lira fazla verip karışık yem almakta fayda var. Çünkü içinde çekirdeğinden mısırına, fiiline, ne bileyim bezelyesine, bezelye, bunlar mısırla bezelye yağlandırır kuşu. Sindiriminde faydalı olur. Çekirdeği var. Siyah çekirdeği var, keneviri var. Bunlar çok önemli yani bir kuş için. Sadece buğday da verenler var ama onlara saygım var ama ben asla karışık yemden başka yem vermek istemem. Çünkü faydasını gördüm yani, biliyorum. Şunu da zaten kullanmadığınız annenizin ya da evde bayanlar mutfakta çalışan genelde bayanlara şey yapmak lazım, sormak lazım. Onlar daha iyi bilir. Böyle salça kutusu bulabilirsiniz. Kapağı, bakayım, kapağı başka markaymış. Onu nereden bulduysam artık. Şimdilik kanalımdan bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Şu an dediğim gibi yani yeni yeni kanalı kurmaya başladım. İlk heyecanlarım. O yüzden affınıza sığınıyorum. Eksiklerim olursa da söyleyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Ben hiçbir zaman alınmam. Kuşlar hakkında gerekli detayları yine tekrardan vereceğim. Yarın da kümesimle ilgili, yani kümesimi çünkü yeni indirdim bahçeye. Bahçe buldum bir yerde. Arazi buldum. Yerde beslemek istedim yani. O yüzden biraz zaman aldı. Yoksa her şeyim hazırdı. Onları bugün sabah koydum bahçeye. Yarın da onunla ilgili bir video hazırlayacağım, size çekeceğim. Ondan sonra 2 gün sonra da güvercinlerimi koyacağım. Hangi ırk beslediğimi şimdi söylemeyeyim. O sürpriz olsun size. Şimdilik benden bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kolaylıklar.